Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Sözümüz vardı, yerine getirelim dedim.
Evet, Allah razı olsun. İyi yaptınız. Onur ettiniz. Çok sağ olun.
İlçemizde bize bağlı olan 4 tane yerel gazetemiz var. Bunlar yaklaşık ortalama 3 yıldan beri yayın yapıyorlar. Sürekli yayın, haftalık gazetelerimiz. 2 tane televizyon kanalımız var. Bunlar da yaklaşık 5,5 yıldan beri sürekli yayın yapıyor. Yani aralıksız. Osmaniye ilinde bu şekilde yayın yapan başka kimse yok. Kadirli dahil. Yani sürekli yayın yapan kimse yok. Biz arkadaşlarla bir araya geldik. Şu an yan tarafta stüdyomuz var. Yaklaşık 5 yıldan beri ortalama Varsak TV, Gündem TV, 2 tane televizyon kanalı, 2 tane ajans muhabiri, İhlas, İHA Haber ve Demirören Haber Ajansı. Yani tüm haber ajansları da bizim bünyemizde. 2 tane matbaamız var. Yine sürekli baskımızı ve yayınımızı yapan. Arkadaşlarla bir araya geldik, cemiyetimizi kurduk. Deprem zamanında özellikle kendisi de bize teşekkür etti, biz de kendisine teşekkür ettik. Hiç yıkıcı bir şeyimiz olmadı. Sürekli yapıcı hareket ettik. Çok zorla çözüm bulduk. Çadır kurulumuna kadar.
Çadır kurumunu Düziçi basın koordine etti Sayın Valim. Tabii hem kurdular hem öğrettiler. Şu an Düziçi'nde 29 köy korucusu ve yüzlerce genç çadır kurmayı biliyor.
Peki. Teşekkür ederim.
Efendim çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Bizlere onur ettiniz Sayın Valim.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür.
Yine bekleriz efendim.
Sağ olun. Sağ olun. Hadi hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olun.
Güle güle.